Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir araziyi gasp edenin günahıyla alakalı gelen rivayetler. Kitabımızın 1432. rivayeti Alkame bin Vail'in babasından rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men gasabe raculen ardan zulmen laqiyallaha ve huve aleyhi gadban. Her kim bir kişinin arazisini haksız yere hile veya zorbalıkla gasp ederse Allah-u Teala onu öfkeli bir şekilde karşılar. İbn Ömer'den gelen rivayette Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men ahaza minel ardı şey'en bi gayri hakkihi husife bihi yevmel kıyameti ile seb'i aradin. Kim haksız yere bir araziyi alırsa kıyamet günü o araziyle beraber 7 kat yere batırılır. Diğer rivayette Ebu Hureyre'den geliyor, hemen hemen mana da aynı. Her kim haksız yere bir karış arazi alırsa kıyamet günü o arazi boynuna 7 kat olarak dolanır. Ya'la bin Murre'den gelen rivayette Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eyyuma raculin zaleme şibran minel ardi kellefehu Allahu azze ve cel en yahfirahu hatta yebluğa ahire seb'i aradin thumme yutavviquhu ila yevmil kıyame hatta yuqta beynen nas. Herhangi bir adam bir araziden bir karışı bile haksız yere alırsa Allahu Teala 7 kat yerin aşağısını kazıncaya kadar onu sorumlu tutar. Sonra o araziyi kıyamet günü insanların arasında hüküm verilinceye kadar boynuna dolar buyuruyor aleyhisselam. Batılda münakaşa etmek hakkında gelen rivayetler. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne ebgadar ricali ilallah el eleddul hasim. Allah'a en sevimsiz adam düşmanlıkta ileri gidendir. İbn Ömer'den gelen rivayette Efendimiz şöyle buyuruyor. Kim haksız yere bir davaya yardım eder veya zulme yardımcı olursa o kişi bu işten tevbe edinceye kadar, tevbe edip vazgeçinceye kadar Allahu Teala'nın gazabındadır. Yine İbn Ömer'den gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men halet şefaatuhu dune haddin min hududillah fekad daddallaha ve men khasama fi batilin ve huve ya'lemuhu lem yezel fi sahatillah hatta yenzi anhu ve men kâle fi mu'minin ma leyse fih eskenehu Allahu radgatel habal hatta yahruca mimma kâl.
Kim hak edilen bir cezanın iptali için aracılık ederse Allahu Teala'nın emrine muhalefet etmiş olur. Kim de doğru olmadığını bildiği halde o şeyi savunursa o işten vazgeçinceye kadar Allahu Teala ona gazap eder. Kim de Müslüman birine iftira atarsa ondan dönene kadar Allahu Teala onu cehennemliklerin irinleri içine yerleştirir. Sövmek ve lanet etmekle alakalı gelen rivayetler, Ebu Hureyre rivayet ediyor hadisimizi. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: El mütesabbani ma qala fe'alel badi ma lem ya'tedil mazlum. Birbirine söven iki kişiden sövgüyü ilk başlatan günahkardır. Yine aynı Abdullah'tan gelen bir rivayet, Abdullah bin Mesud, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Sibabul muslimi fusukun ve qitaluhu kufrun. Müslümana sövmek fasıklık, onunla çarpışmak küfürdür. İyad bin Himar'dan gelen rivayette şöyle dedi: Kâle kultu ya Nebiyallah, er-raculu min kavmi yeştumuni ve huve duni, efe entakimu min? Fekâle kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el mütesabbani şeytanani yetehâteran ve yetekâzeban. İyad bin Himar diyor ki ben Peygamber Efendimiz'e, ey Allah'ın peygamberi, kavmimden biri durumu benden düşük olduğu halde bana sövüyor. Ben ondan intikam alayım mı demiş. Efendimiz Aleyhisselam da birbirine söven iki kişi birbirinin değerini düşüren iki yalancı şeytandır buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani çünkü insanlar ne yapıyorlar? Yalanla, iftirayla birbirlerini küçük düşürmeye çalışıyorlar. Ebu Hureyre'nin rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: La yeştemi'u en tekunu la'anine sıddıkîn. Doğru sözlülük ile lanetçilik bir arada bulunmaz. Diğer rivayette La yenbeği li sıddıkin en yekune la'anen. Doğru sözlü kimseye lanetçi olması yakışmaz. Ebu Derda'dan gelen rivayette ise Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: La yekunu la'anune şufa'a ve la şuhedâ yevmel kıyame. Lanetçiler kıyamet gününde ne şefaatçi ne de şahit olabilirler. Cürmüz el-Hüceymi'nin rivayeti şöyle dedi: Kultu ya Resulallah avsini kâle usike en la tekune la'anen. Efendimiz Aleyhisselam'a bana bir tavsiyede bulun demiş. Aleyhisselam da sana lanetçi olmamanı tavsiye ederim buyurmuştur Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.